Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler bu ders videomuzda tuzlar ve kullanım alanlarını anlatacağız ve asit ve bazlar ünitesinde bitirmiş olacağız. Umarım güzel ve sağlıklı bir ders videosu olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tuzların genel özellikleriyle başlayalım isterseniz. Bir kere arkadaşlar tuzlar iyonik yapılı bileşiklerdir diyelim. Yani iyonik bağlı arkadaşlar biz bileşiklere ne diyoruz arkadaşlar? Tuz diyoruz, onu söyleyelim. Oda koşullarında arkadaşlar iyonik bağlı oldukları için bunların hepsi ne olacak tabii ki bunların katı olacak. O yüzden biz bunları oda koşullarında katıdır diyebiliriz. Arkadaşlar şimdi bunlar tabii ki şöyle bir şey. İyonik bağlı bileşikler olduğu için bunlar moleküler yapıda olmazlar. Bakın moleküler yapıda olmazlar. Peki ne olur? Arkadaşlar bunlar kristal dediğimiz ya da arkadaşlar ne diyebiliriz? Birim hücre dediğimiz yapılarda bulunabilirler arkadaşlar. Unutmayın tamam mı bunları? Yani molekül deyince kovalent bağlı bileşiktir. İyonik bağlı deyince kristal hücre ya da birim hücre şeklinde ifade edebiliriz. Arkadaşlar bunlar katı halde elektriği tabii ki iletmezler. Yani şimdi mesela yemek tuzunu biz elektrik iletmesini istesek arkadaşlar katı halde oradan elektrik geçmeyecektir. Ama sıvı ya da suda çözünmüş olarak arkadaşlar bunlar ne yaparlar? Elektriği tabii ki ne yapacak arkadaşlar? İleteceklerdir. Çünkü arkadaşlar bunların sulu çözeltileri iyonlaşarak olduğu için. O yüzden bakın şöyle diyelim. Suda bunlar genellikle tabii ki iyi çözünürler. Ve nasıl çözünürler arkadaşlar? İyonlaşarak çözünürler. Bakın o önemli bir bilgidir. İyonlaşarak çözünürler. Yani şimdi iyonlaşarak çözündüğü için arkadaşlar sulu çözünmüş hali, suda çözünmüş hali elektrik akımı iletecekler. Aynı zamanda sıvısı da iletiyor bakın unutmayın. Yani şöyle sodyum klorürü katı hali düşünelim. Suya attığımız zaman ne yapar? Na artı ve Cl eksi 1 iyonları vardır ortamda. Bu iyonlar sayesinde çözeltimiz artık elektrik akımını iletecektir diyebiliyoruz. Peki erime ve kaynama noktaları arkadaşlar bunların ne olacak? Zaten oda koşullarının hepsi katı olduğuna göre erime ve kaynama noktaları ne olur arkadaşlar? Bunların yüksektir diyebiliriz. Bu şekilde bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi 3 tür tuz vardır. Zaten bizim konumuz asitler ve bazlardır görüyorsunuz ki. Dolayısıyla şimdi o zaman şöyle diyeceğiz. Asidik tuz olabilir. Bazik tuz olabilir arkadaşlar. Veya arkadaşlar nötr özellik gösterebilir. Şimdi bunları biraz değerlendirelim sizinle. Şimdi biz tuzları nasıl elde ederiz? Önce buna bakalım. Şimdi biz tuzları asit ve bazların tepkimesinden yani nötrleşme tepkimelerinden elde edebiliyoruz. Nasıl oluyordu arkadaşlar? Asitten arkadaşlar tuz için arkadaşlar ne gelirdi? Anyon gelirdi. Bazdan da arkadaşlar katyon gelirdi. İkisi arkadaşlar çaprazlayarak kendilerini tuzu oluştururlar. Şimdi mesela bakalım, yani şöyle diyelim, tuz artı su. Zaten su deyince biliyorsunuz H artı ve OH, yani asitteki H artı ve bazdaki OH birleşerek de suyu oluştururlar. Daha önceki dersimizde anlatmıştık bunu. Şimdi bakalım HCl ve sodyum hidroksit. Bakın ne olur? Asitteki anyonumuz klorür anyonu biliyorsunuz.
Bazdaki katyonumuz da sodyum katyonumuz. O zaman ikisi çaprazlayınca ne olur? NaCl tuzumuzu oluştururlar ve tabi geriye ne kalıyor bakın? H ve OH kalıyor. O da zaten suyu oluşturur. Bunu bu şekilde yazabiliriz. Peki diğer tepkimemize bakalım. Şimdi 2 hidrojen var, bir tane OH var. Öncelikle şurada yapıyorduk hani hatırlarsanız şuraya 2 yazıyorduk değil mi? Hani 2 OH 2 hidrojen olsun diye. Bakın 2 hidrojenle 2 OH ne yapar biliyorsunuz ki? 2 tane suyu oluşturur. Zaten bak geriye ne kalıyor? K2 ve SO4. Zaten bak şimdi bazdaki katyonumuz potasyum katyonumuzdur. Asitteki anyonumuz da sülfat anyonumuzdur. İkisi çaprazlayınca ne olur? K2SO4 tuzunu oluşturur. Bakın burada görebiliyorsunuz. Peki başka? Burada ne var arkadaşlar bakın. Şimdi 3 hidrojen var, 2 tane OH var. O zaman şuraya biz 2 yazarız. Buraya da 3 yazarız. Tabii bakın ne olur? 6 hidrojen 6 OH olur. O zaman bakın 6 hidrojen 6 OH ne yapar? 6 tane suyu oluştururlar. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? Geriye de bakın kalsiyum katyonumuz ama 3 tane var. Ca3 ve fosfat. Arkadaşlar onlardan da 2 tane var. O yüzden parantez içerisinde alıp 2 yazıyorum. Zaten bak ne oluyor? Kalsiyum yükseltgen basamağı artı 2 olduğu için fosfatın yükseltgen basamağı da eksi 3 olunca çaprazlamadan ne olur? Ca3 PO4 yani kalsiyum fosfat şeklinde biz bunu yazabiliriz. Peki buna bakalım arkadaşlar. Bu amonyak zaten susuz bazdır. Yani bunda zaten biliyorsunuz ki hani su oluşmaz. O yüzden bunlar direkt ne yaparlar? Buradaki hidrojen arkadaşlar buraya gelir. Amonyum oluşur. O zaman ne olur? Amonyum yani NH4Cl tuzunu oluşturur. Şimdi arkadaşlar biz tuzları nasıl demiştik deminden hatırlayalım. Asidik tuz demiştik değil mi? Asidik tuz oluşurdu ve nötr tuz oluşurdu. Aynı zamanda arkadaşlar ne oluşurdu? Bazik tuz oluşurdu. Şimdi ne zaman asidik, ne zaman nötr, ne zaman bazik? Yani şimdi şöyle bir şey. Suda çözündüğü zaman asit özelliğini gösterir, nötr özellik gösterir veya işte arkadaşlar bazik özellik gösterir. Yani pH değeri 7'den büyük olabilir. pH değeri 7'den küçük, eşit olabilir ya da arkadaşlar pH değeri 7'den küçük olabilir. Yani turnusol kağıdını kırmızı yapar, turnusol kağıdını mavi yapar bazılarda. O zaman şimdi bakın şöyle bir şey vardı. Asitik tuzda şöyle bir şey vardı. Kuvvetli bir asit ile arkadaşlar zayıf baz tepkime girecekti. Nötr tuzda ise arkadaşlar kuvvetli bir asit ile kuvvetli bir baz tepkime girecekti. Bazik tuzda ise arkadaşlar kuvvetli bir baz ile zayıf bir asit tepkime girecekti. Yani kimin dediği olursa, yani kim karakteri daha yüksekse onun baskın olarak tuz oluşturuyorlardı. Peki şimdi bakalım burada örnek bakalım arkadaşlar. HCl ve sodyum hidroksit. Arkadaşlar ikisi de kuvvetli kuvvetli olduğu için burada oluşan sodyum klorür tabii ki nötr tuzdur. Mesela sodyum klorürü biz buraya yazabiliriz. Aynı şekilde arkadaşlar sülfürik asit ve potasyum hidroksit de ikisi de kuvvetlidir. Daha önce dersimizde bahsetmiştik. O yüzden ne olur? K2SO4 de arkadaşlar ne olacak? Nötr olmuş olacak. Ama Şimdi kalsiyum hidroksit kuvvetlidir. Fosforik asit de zayıftır. O zaman demek ki kalsiyum fosfat arkadaşlar ne olacaktır? Bazik bir tuz olacaktır. Tamam mı? Bunu bu şekilde söyleyelim. Peki HCl kuvvetlidir. Amonyak zayıf bir bazdır. O zaman oluşan amonyum klorür tuzumuz da tabii ki asidin dediği gibi ne olacaktır? Asitik bir tuz olacaktır diyebiliyoruz. Umarım anladık arkadaşlar. Hadi bakalım devam ediyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Biz ne yapıyorduk? Tuzları oluşturuyorduk. Metaller asitte çözünerek de tuz oluşturabilir. Mesela hemen inceleyelim. Şimdi aktif bir metalse hemen ne yapar? Asite attığımız zaman tuz açığa çıkartabilir. Zaten pasif olursa da biliyorsunuz ki oksijenli asit olması lazım. Hani mesela gümüş veya işte bakır veya civada bunlar ne yaparlar? Bunlar da sülfürik asit ve arkadaşlar nitrik asite tepkimeye girerler. Bunlar da arkadaşlar tuz açığa çıkartırlar. Ama platin veya altın açığa çıkartmazlar. Daha önceki dersimizde anlatmıştım. Şimdi burada yine hatırlatalım. Şimdi magnezyum ne yapıyor arkadaşlar? Magnezyum bromu kendine bağlıyor. Zaten bak magnezyumun yükseltgen basamağı artı 2. Bromun yükseltgen basamağı eksi 1. Çaprazlayınca ne olur? MgBr2 olur. Artı hidrojen gazı. Ama bakın hidrojen gazı evet ama burada önemli olan bizim tabii ki tuzumuz. Biz bunu şu anda tuz olarak görebiliyoruz. Tabii şuraya tepkimeyi denkleştirmemiz lazım. Sodyum tabii ki hidrojenden daha aktif olunca sodyum yükseltgen basamağı artı 1'dir arkadaşlar. Sülfat da eksi 2'dir. Çaprazlayınca ne olur? Na2SO4 yani sodyum sülfat tuzumuzu oluştururuz. Artı bir de arkadaşlar hidrojen gazını biz burada yazabiliyoruz. O zaman şuraya ne yapacağız? Tabii ki şuraya 2 yazarsak tepkimeyi de denkleştirmiş oluruz. Şimdi alüminyum arkadaşlar artı 3'tür yükseltgen basamağı. Fosfat da eksi 3'tür. Bak ne olur? İkisi çaprazlayınca AlPO4 tuzunu oluşturmuş oluyoruz. Artı arkadaşlar hidrojen gazı arkadaşlar tabii ki. Ama burada 3 hidrojen var. Şuraya 3 bölü 2 koyarsam da tepkime denk olur. İşte tuzlarımız burada örnek olarak gördük. Şimdi devam edelim. Amfoter metaller tabii bazı tepkimeye girebilirler. Burada tuz açığa çıkıyor. Mesela burada Zn, çinko amfoter metaldir. Bazı tepkimeye girebilir ve ne açığa çıkartır? Bakın bizim burada şöyle bir tuzumuz var. Bu tuzu açığa çıkartabilir arkadaşlar. Sodyum çinkat dediğimiz bir maddeyi açığa çıkartabilir. Tamam mı? Şuraya da tepkimeyi denkleştirmek için yazabiliyoruz. Peki şimdi buraya bakalım. Asitik oksit ve bazik oksit tepkimeye girerler ve sadece su açığa çıkar. Bakın burada sadece tuz açığa çıkar. Su açığa çıkmaz. Arkadaşlar kalsiyum oksit ve karbondioksit ikisi de birleşince kalsiyum karbonat oluşacaktır. Mesela arkadaşlar bu kuvvetlidir mesela baktığımız zaman kuvvetli bir bazdır. Bu ise arkadaşlar zayıf bir bazdır. O yüzden arkadaşlar açığa çıkan tuzumuz aslında zayıf, zayıf bir asittir. Açığa çıkan tuzumuz da arkadaşlar ne olmuş oluyor? Bazik bir tuz olmuş oluyor. Evet, bazik bir tuzdur diyebiliriz. Tamam. Evet.
Şimdi arkadaşlar bazı tuzların özelliklerini ve kullanımlarını size vermem lazım. Bazen çünkü sorular çıkabilir. Çok sorulma ihtimali yok ama yine de olur diye, ne olur ne olmaz diye en azından bazılarını bilmekte fayda vardır arkadaşlar. Sodyum klorür yemek tuzudur. Suda çok iyi çözünür ve nötrdür. Neden? Çünkü sodyum hidroksit ile, çünkü kuvvetli bir baz olan sodyum hidroksit ile kuvvetli bir asit olan HCl tepkimeye girmiştir. Sinir sisteminin ve kaslar için gerekli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Gıdaların saklanmasında, tatlandırılmasında, dericilikte, tekstilde, endüstride ham madde olarak arkadaşlar biz bunu ne yapıyoruz? Kullanabiliyoruz. Evet. Amonyum klorür. Yaygın adı arkadaşlar nişadır ve suda iyi çözünür. Asidik bir madde. Niçin? Amonyaktan meydana geliyor. Amonyak zayıf bir bazdır. HCl kuvvetli bir asit. Oluşan madde nişadır. Tabii ki ne oluyor arkadaşlar? Zayıf asidik bir madde olmuş oluyor. Gübre üretiminde bakın azot varsa daha önceki derslerimizde söylemiştik. Gübre üretiriz. İlaç yapımında, pillerin imalatında da ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanabiliyoruz. Ve kalsiyum karbonat. Şimdi yaygın adı kireç taşıdır arkadaşlar. İşte suda iyi çözünmez ve bazik bir maddedir arkadaşlar. Ve burada baktığınız zaman mermerlerin yapısında görürüz. İnşaat sektöründe çimento, boya malzemesi olarak karşımıza çıkar ve de arkadaşlar tebeşir üretiminde de zaten bizim karşımıza çıkacaktır diyebiliyoruz. Evet, sodyum karbonat. Bakın yaygın adı çamaşır sodasıdır arkadaşlar. Bir de sodyum bikarbonat var. Bu yemek sodası. İkisi karıştırmayalım. Hani arada bir tek hidrojen farkı var. Arkadaşlar suda iyi çözünür. Baziktir. İkisi de aynı şekilde. Bunun nem çekici özelliği var. İşte sabun, deterjan, cam üretimde ve kağıt ilaç yapımında biz bunu ne yapabiliriz? Kullanabiliyoruz sodyum karbonatı. Sodyum bikarbonatı ise bakın hani yemek sodası diyoruz ya, işte kabartma tozu yapımında, işte kağıt üretiminde gene. Gene arkadaşlar bakın sert suların yumuşatılmasında bunu kullanabiliyormuşuz. Peki devam edelim. Potasyum nitrat arkadaşlar yaygın adı güerçiledir ve suda iyi çözünür, nötrdür. Neden nötr? Çünkü potasyum hidroksit kuvvetli bir baz, nitrik asit de kuvvetli bir asit, açığa çıkan tuzumuz nötr oluyor. Patlayıcı üretiminde, cam ve kibrit yapımında, gübre imalatında da kullanabiliyoruz. Kalsiyum sülfat arkadaşlar İnşallah başımıza gelmez diyelim hiçbirimizin. Yaygın adı alçı taşıdır. Ne yapıyoruz? İşte kol bacak kırıldığı zaman işte alçı ihtiyacını biz bu kalsiyum sülfatla gideriyoruz. Suda iyi çözünmez arkadaşlar. Sağlık alanında, alçı uygulamalarında ve heykel yapımında ne yapıyoruz? Kullanabiliyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz ne yapalım? Kendi kitaplarımızdan sorular alarak konuyu daha iyi pekiştirmeye çalışalım. Tamam mı? Evet. Şimdi bir Erlenmeyer'de demir hidroksit çözeltisi bulunuyor. Demir 2 hidroksit aslında bunun ismi. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu madde bazik maddedir değil mi? Çünkü ortamda OH var. Yani ne yapar? Demir hidroksite baktığımız zaman demir hidroksit demir artı 2 ve OH eksi 1 iyonlarını verir. Değil mi? Görüyorsunuz ki ortamda OH varsa çözeltimiz oluyor. Bazik oluyor. Şimdi ne diyor? Hangisinin eklendiğinde bir tuz oluşmaz?
Şimdi bazın üzerine asit eklersek tuz oluşur bilirsiniz ki. O zaman şimdi bakalım. Bu madde zaten arkadaşlar sirke asidi. Yani bu madde asittir. Yani şuradaki hidrojeni verecek. Dolayısıyla bakın burada bir tuz oluşur. Tamam mı? Peki bu da zaten asittir. Sülfürik asit biliyorsunuz ki. O zaman bu da tuz oluşturur. Şimdi karbondioksite bakın ametalin oksiti, oksijen sayısı fazla asitik oksit yani asit maddesidir. NO2 de aynı şekilde bakın bu da asittir. Neden? Çünkü içerisinde azot var, oksijen var. Oksijen sayısı fazla görüyorsunuz ki bu madde de asit özellik gösterir. Ama amonyak bir bazdır arkadaşlar. Bazla baz tepkimeye girmez. O yüzden de tuz açığa çıkartamaz. Cevap da burada C şıkkı olacaktır. Şimdi şuna bakalım arkadaşlar. Elimde 3 tane kap var. Amonyak çözeltisi, karbondioksit gazı çözeltisi ve sodyum hidroksit çözeltisi varmış. Bunların üzerine HCl, potasyum oksit ve nitrik asit ilavesi yapıyorum. Ve burada arkadaşlar oluşan tuzların sınıflandırması hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi amonyak bir baz değil mi? Nasıl bazdır? Zayıf bir bazdır arkadaşlar. Zayıf bazdır. Ve HCl de bir asittir ve kuvvetli bir asittir. Evet, bu bilgileri bilmemiz lazım arkadaşlar. Yani bunu bilmeden bu soruları çözemeyiz. Zaten birkaç tane var. Yani bunları bilirsek zaten her soruyu çözersiniz. Kuvvetli asit, zayıf baz, o zaman ne olur? Bu tuzumuzun karakteri asidik tuz olacak. Peki yazalım, devam edelim arkadaşlar. Hatta açığa çıkan tuzumuzda kim olur? NH4Cl olur. Onu da yazalım buraya. Peki potasyum oksit, bak metalin oksiti ve 1A grubu metali. Tabii ki arkadaşlar kuvvetli bir bazdır bu. Kuvvetli bir bazdır. Ve karbondioksit de zayıf bir asittir arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde söyleyelim. Hatta hani içtiğimiz içeceklerde de o asitliği veren madde karbondioksittir. Zayıftır yani. İkisi birleşince ne olur? Bakın şimdi K2O ve karbondioksit birleşince işte metalik oksit ve bazik oksit daha doğrusu arkadaşlar. Bazik oksit ile arkadaşlar asitik oksit tepkimeye girerse sadece ne açığa çıkar? Sadece tuz açığa çıkar. Yani K2CO3 tuzu. Bu da arkadaşlar bazik bir tuz olacaktır. O yüzden burada arkadaşlar cevabımız şöyle devam edelim. Evet, burada ne var? İşte nitrik asit, bakın görüyorsunuz ki bu kuvvetli bir asit. Evet, nitrik asit bileceğiz. Kezzap. Bu da sud kostik, kuvvetli bir baz. İkisi tepkimeye girince ne olur arkadaşlar? Sodyum nitrat tuzunu oluşturur. O zaman ne olur? O da nötr olmalı. Hepsini sağlayan şıkkımız da burada arkadaşlar C şıkkı olacaktır. Hadi devam edelim. Aşağıdaki tuzlar suda iyonlaştığında hangisinde toplam iyon sayısı en fazla olur? Şimdi bunları iyonlaştırma denklemlerini yazalım. Sodyum bikarbonat. Şimdi sodyum arkadaşlar değil mi? Sodyum ne yapar? Suya tabii ki sodyum artı 1 iyonunu verir. Sodyum artı 1 verir. HCO3 de zaten bakın şöyle bikarbonat iyonu. Arkadaşlar bakın ne olur? Toplam 2 tane iyon verdi. Bir tane buradan bir tane buradan, toplam 2 iyon vermiş oldu. Peki devam edelim.
Diğer maddemiz kim? Kalsiyum fosfat. Evet, kalsiyum fosfatı da şöyle yazalım. Şimdi kalsiyumun yükü zaten bakın şurada yazıyor. 2 artı 2 çaprazlamadan gelmiş. O zaman kalsiyum burada artı 2 ve fosfat da eksi 3. Bak şurada 3'ten gelmiş değil mi? Yani 3 buraya buradan gelmiş. Şimdi kalsiyum artı 2 ama 3 tane kalsiyum var. Fosfatta 2 tane var. Bak o zaman 3 artı 2'den burada ne var? 5 tane iyon var. Görüyor musunuz? Toplam 5 iyon var. Peki alüminyum fosfat. Arkadaşlar alüminyum fosfata baktığımız zaman alüminyumun yükü zaten 3A'da olunca alüminyum artı 3. Alüminyum arkadaşlar ne yapar? Artı 3 yükünü verir. Fosfat da arkadaşlar eksi 3 yükünü verir. Zaten bir şey veremezler buna. Bak bu 4 PO4'ün kendi özünde var. Bakın unutmayın fosfattır bu. Alüminyum artı 3, fosfat eksi 3. Bakın burada ne olur? 1 artı 1'den toplam 2 iyon vermiş oldu gene. Bunu da böyle yazabiliyoruz. Peki devam edelim. Kalayın bileşiği var. Görüyoruz arkadaşlar. Şimdi kalayın bileşiğini yazarsak. Evet, yazıyorum arkadaşlar. Şimdi kalay burada 4. Yani kalayın burada yükü artı 4 zaten. Ve şu yapının kökün yükü de arkadaşlar eksi 3 oluyor. Ama kalayda 4 tane var. Burada pardon kalayda 3 tane var. Özür dilerim arkadaşlar. Şurada 3 tane var. Burada 4 tane var. Toplam bakın ne olur? 7 iyon olmuş olur arkadaşlar. Bunu bu şekilde yazmış olduk. Ve devam edelim. Kurşun sülfat. Kurşun arkadaşlar yalnız şöyle bir şey var. Kurşun artı 4 almıştır burada. Çünkü buraya 2 vermiş ama siz bakmayın. Kurşun artı 4 almıştır. Sülfat da eksi 2 olduğu için çaprazlayarak gelmiştir bu. Ve burada kurşundan bir tane var, sülfattan 2 tane var. Ve toplam bakın 1 artı 2'den 3 iyon var. Hangisinde daha fazla iyon var? Bakın 7 iyonlu. Yani şu bileşiğimiz, kalay bileşiğimizin olduğunu söyleyebiliriz. Evet, hadi devam edelim. Şimdi arkadaşlar potasyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. HF ise zayıf bir asittir. Şimdi bakalım. Şimdi zayıf bir asit sonuçta asit değil mi? Burada hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Şimdi zayıf asit de olsa bir asit olduğuna göre asitlerin arkadaşlar pH değeri 7'den ne olacak? Küçük olacak. Ama ne demiş? Burada 25 santigrat derece pH değeri 7'den büyüktür demiş. O yüzden bu ifade arkadaşlar yanlış olacaktır. Tamam, devam edelim. KF tuzu zaten bakın ne olur? Buradan gelen potasyum iyonu, hatta tepkime yazalım isterseniz, değil mi? Daha iyi olur. İkisi tepkimeye göre ne olur? Buradaki potasyum ve buradaki flor KF tuzunu oluşturur. Ve bu da arkadaşlar OH hidrojenle suyu oluşturur. Böyle bunu yazabiliyoruz. Şimdi bunu böyle yazdıktan sonra arkadaşlar potasyum hidroksit kuvvetli bir baz. HF'de zayıf bir asit. Açığa çıkan tuzumuz da arkadaşlar ne olur? Bazik bir tuz olmuş olur. Değil mi? O yüzden bazik tuz olduğu için ne yapar? Turnusol kağıdının rengini de mavi yapar. O yüzden bu da doğru olur. Şimdi potasyum hidroksit ve HF suda %100 iyonlaşır mı? Arkadaşlar şimdi olmaz. Evet, potasyum hidroksit kuvvetli baz olduğu için evet bu %100 iyonlaşır. Bunda sıkıntı yok ama arkadaşlar bu %100 iyonlaşamaz. O yüzden bu yanlış olur. Hangileri yanlıştır diye sorduğuna göre cevap da burada arkadaşlar 1 ve 3 olacaktır. Evet, şimdi bunu böyle hallettikten sonra arkadaşlar, şimdi bizim bir kitabımız vardı biliyorsunuz ki. Görselde burada var. Şimdi biz ne yaptık? Asitler, bazlar, tuzlar ünitesini bitirmiş olduk. Tabii arkadaşlar MEB'in kazanım testleri falan da var. Onları çözersiniz ama ben kendi kitabımı da öneriyorum ve burada arkadaşlar sayfa 164 ve 185 arasında asitler, bazlar, tuzlarla alakalı sorularımız var. Bunları size ödev olarak veriyorum arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş TYT'yi bitiriyoruz. Ama tabii TYT'yi bitirmek demek soru çözmek de olur. Siz ne kadar çok soru çözersiniz arkadaşlar, size bunlar arkadaşlar hayalinizdeki meslek olarak gelecektir diye düşünebiliriz. Evet, ödevlendirme konusunda bu şekilde vermiş olduk. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ünitede görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar.